Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minemen sunucusundaki tüm burada gördüğünüz her şeyi oynayacağım. Bazıları açılmıyor. O açılmayanları direkt atlayacağım. Size göstermeyeceğim açılmayanları. Çünkü ben bu videoyu neredeyse 10 kez falan denedim yani. Açılmayanları geçeceğim. Açılanları size göstereceğim. Bu kadar. Olay budur. Şimdi direkt şuna girelim. Bu açıldığını biliyorum bunun. Dur F5. Pregame diyor. Oyun öncesi yani. Biraz şey ya, kasıyor. FPS drop olayları. Şöyle böyle. Bu Fireball dün attığım yani dün attığım videonun dörtlüsü abi. Dün attığım videoda da zaten biraz oynamıştık bunu. Ama böyle yüzeysel oynadık yani. Her şeyden neydi onun ismi? İşte ondan yani her oyundan her oyundan iki kere oynayacağım arkadaşlar. Açılmayanları göstermeyeceğim. Yani hiç gerek yok ya. Cidden 2 saat uğraştım ben. Bir de açılmıyor yani şey. 2 saat bekliyorsun bekliyorsun açılmıyor. O beni çok sinir etti ya. Neyse işte bu da böyle. Bu da böyle dediğim gibi bakmayın, az sonra oyun başlayacak. Oyun öncesinde şu an. Sarı da maşallah TNT jump yapacaktım da. Sarı da maşallah nasıl yol çekmiş öyle. TNT jump'ta başarılı olamadık. Heh, sonunda başlıyor. Ben öncelikle şöyle hop. Heh. Bunu hop. Evet. Bu arkadaş umurumda değil. Sen umurumda değilsin. Ben senin yatağını kıracağım. Hop. Ah be. Öldük. Sıkıntı yok. Hatta bir kere oynayacağım ya. Harbiden çok sıkıyor. Allah. Kırıldık. 3-2-1 kırıldık. Öyle. Oy sarı kardeş. Ne yapıyorsun? O blokta koyuyorsun. O bloklar bize işler yalnız. O bloklar bize işliyor. Evet öldük. Çok uzatmaya gerek yok. Bunun da açılacağını biliyorum. O yüzden şöyle biraz beklemek gerekiyor bunda da yine. Ama açılıyor bu. Heh, gördünüz. Daha demin oynadığımın birisi bu da. Hemen şöyle çok uzatmayacağım. Çünkü harbiden sıktı artık yani. Kaç kez bir videoyu çekmeye çalıştım ben. Akıl hayal şaşar. Uy. Teşekkür ederim beni boostladığın için. Kanka.
Seni bir kırabilirsem. Kırabilsem keşke. Hop yedik subliminali. Deyip de şöyle geçelim hemen. Kanka sen beni az önce boostladın ya. Çok iyi oldu ya. Hop. Yine şöyle kendim. Aha düştü. O zaman ben gelmiyorum. Şöyle saklanacağım buraya. Ne yapıyor o? Evet, oynamayı bilmiyor herhalde. Ben de çok bilmiyorum ama yani bilseydim zaten oynardım. Gördü lan bu oyunu. O beni gördü bu arada. Evet, ne yapıyor? Hop sen öyle gelirsin, ben de böyle gelirim. Hadi bakayım. Kanka ama sen öyle geldin ya. Öyle olmuyor işte o iş. Lan ne oldu? Lan abi ne oldu ya? Abi şansımıza küserim. Hop şöyle gidelim. Sonra buradan da böyle gidelim. Dım dım dım. Dım dım. Hop dım. Kanka uzatma. Hadi. Dım. Aşağı atladı. Onun arkasında dur. Ay ay. Uy, ne oynuyorsun kanka? Kanka sen ne oynuyorsun ya? Çok iyi oynuyorsun ya. Az önce boş beleşkiller almadın demek ki. Ha? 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 Boş keleş. Boş keleş ne lan? Boş beleşkiller aldın yani. Neyse. Ben niye bu kadar sinirlendim ya? Normalde böyle olmam ama. Biraz sinirliyim artık. Teşekkür. Aa. Evet. Adam biraz zeki çıktı. <laughs> Küçümseyici bakış. Kanka sen öldün yalnız. Hadi çık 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 çık. Bu da açılır. Bunu da gösterelim hemen. Şöyle. Koş koş. Allah. Açıl hadi, inşallah açılacak bugün. İşte böyle 2 saat bekliyorsunuz. Bir açılmıyor. Sonra bir daha girmeye çalışıyorum falan filan. Hiç yani anlaşılmıyor bu oyunlar. Yine ben bunu 2 saat bekleyeceğim ya. Neyse şey yapayım ben. Neydi onun ismi? Ha, açılana kadar bekleyeyim diyecektim de. Direkt başladık. Güzel oldu. O zaman şöyle yol çekeriz biz de. Allah. Çıktı o ya. Çok yukarı çıktın kanka sen. Kanka sen çok yukarı çıktın. Ama o beni aşağıya atar bu arada. Attı. Üstüne de kırdı. Oh mis. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Kırdı. Allah kahretsin.
Ha? Oha. Lan bir dur lan. Oh. Nasıl vuruyor lan bu adam? Neyse, umurumda değil. Ben bir el atarım geçerim kardeşim. Ne? Hayır ya. Yanlışlıkla bir kere daha bastım. Neyse hadi, güzeldir Bedwars, severiz. O yüzden oynayalım Bedwars'ı sevmemizin hatırına. Yol yapmaktan çok usandım artık. Ben bunu bir de... Evet kanka, sen nasıl oynuyorsun ya? Vallahi fena oynuyorsun abi. Sen bakayım nasıl PvP yapıyorsun bir de. Oo, oo, oo. Çok fena oynuyor bu arkadaş. Neyse, umurumda değil. Hemen bunu deneyelim. Yine başlayasıya kadar bekleyelim. Arkadaşlar dediğim gibi başlamadı yani, 2 saat bekledim. Bridge bakalım bu başlayacak mı? Bunu bekleyeceğiz bir de. Yine durduruyor. Of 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 of. 2 saattir başlamıyor bu da ya. Bir dahakine geçelim. Bunu da 2 saat bekleyeceğiz yine. Yine bekleyelim abi. Durduralım. Çok oluyor çünkü. Bu da başlamadı arkadaşlar yine. Sumo. İnşallah başlar, çok severim. Aha başladı. Direkt tekte başladı ha. Kanka ben şöyle sağdan geleceğim sana. Bayılırım Sumo'ya ama böyle makro açan rakipler olunca hiç sevmem. Bir el daha atmak istiyorum ben. Aa, yine makrolu kız geldi. Abi bu adamlar makro açıyor ya. Çok tilt oluyorum ya. Abi oyna şu oyunu düzgünce. Hiç ne gerek var makroya falan. Ha? Ne gerek var? 50 GPS yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Al 6 GPS'le yendim seni. Al, bu kadar basit abi. Hatta chat'e GG yazayım, biraz tilt oldum. Bu Hilt UCC yine onu da bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu da açılmadı yine. Battle Rush'a bakalım. Bunu da 2 saat bekleyeceğiz yine. Durdurayım ben videoyu. Küfür etmek istiyorum ben. Neyse. Kendimi zor tutuyorum. Ender Pearl Fight'ı. <laughs> Fight'ı. Neyse yine bunu da bekleyeceğiz. Ben böyle kıra kıra bekleyeceğim bunu. Of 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 of. Niye başlamıyoruz ki yani? Niye? Bunlar zaten sıfır abi. Bunlar hiç oynanmıyor. Yapıl. Bundan ümidim var bak. Bundan ümidim var. Hadi açıl. Bundan biraz ümidim var. Çünkü orada altında 6 falan yazıyordu ya. O oynadığı kişi sayısı oluyor yani. Diyebiliyorum ben. Ama Gapple'da açılacak mı? Açılıyor mu? Açılıyor mu?
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Of of. Yine ben bunu 2 saat bekleyeceğim arkadaşlar. Size göstermeyeyim. Köşeye geçtim, ağlayacağım ya. Yeter ya. Aç. Emerald, bunlar da sıfır. Oynayacak bir şey kalmadı. Ne oynayacağız? Ulti C C C. Neyse, bir daha deneyeceğim işte bunu. Dilim sürtüştü. Bir daha deneyeceğim, belki açılır. Hadi. Aha! Yemin billah açıldı. Ama ben de bunun oltasını sevmiyorum ya. Hiç olta kullanamıyorum. Bak adam direkt üstüme oltayla geliyor. Baksana. Olta var ya. Oo, oltadan güzel kaçtım ama ha. Görüyor musun? Bak bak. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Sağ ol. Bunların da oltasını sevmiyorum işte. Bakalım ne açılabilir. Boxing çok sıkıcı abi. Açılsa da çok sıkıcı. Öf. Hadi açılsın bakalım, aç. Hadi nasıl açılıyor bakalım. Ne yapıyor lan bu? Bunda da işte böyle rakibi hoplata zıplata bir şeyler yapıyorsunuz. Hoplata zıplata hoplayı ver çek. Ya bunu da hiç sevmiyorum var ya. Çok böyle nasıl bileyim. 100 hit yapmanız lazım. Şurada eksi yazan 17 var ya. Eksi 17 falan yazıyor. Ha, onu eksi 100 falan yapınca oyun bitiyor. O eksi 100 olunca bitiyor yani oyun. Abi bak, böyle zıplamayı sevmiyorum. Ama zıplatmayı severim. <laughs> Neyse, tövbe yarabbi, şimdi karşımızdaki de bir bayan. Hadi. Öyle saldım diyeceğim de. Gel lan sen. Sen hayırdır? Hayırdır lan? Ha, ha, ha. Ha. Senin benden fazla FPS aldığın için kendini pro mu sanıyorsun ha? Evet, benden fazla FPS aldığı için pro. Ama neyse. Takmıyoruz. Devam ki. Pompa ki. Devam ki. Sumo'da iyiyim de. Bunda çok kötüyüm abi. Odaklandım. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Dur şöyle yapayım ben. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi benim bu oynadığım sunucu premium arkadaşlar. Bu videoya, bir de bundan önceki videoya, ya bu ya da bundan bir önceki videoya 10 like gelirse bunun premiumsuz hali var bir tane. Onu sizlere söyleyeceğim abi. O videoyu da atacağım böyle. Onda da oynayacağız. Bu videoya 10 like gelirse işte atıyorum onu da. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın.